Merhaba, Türkmeneli Televizyonu'nda fizik dersinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz RLC devreleri. Öncelikle RLC devrelerinde direnç, bobin ve kondansatörü birlikte kullandığımız devrelere RLC devreleri diyoruz. Bobin, direnç ve indüksiyon, self burada bir akıma karşı zorluk gösterecekler. Her birini, üçünün birden akıma karşı gösterdiği bu zorluğa empedans diyoruz. Burada empedans Z sembolüyle gösterilir. Vektörel olarak empedansı gösteriyoruz. Burada yalnız devre seri bağlı bir devreyi kullandık ancak empedans sadece seri bağlı devrede olmaz, paralel bağlı devrede de olabilir. O şekilde bir yönlenme olmasın. Her ikisinde de empedans oluşur. Burada R'yi her zaman sağa doğru vektörel olarak göstereceğiz. XL'yi her zaman yukarı doğru vektörel olarak göstereceğiz. XC'yi de her zaman aşağıya doğru vektör şeklinde göstereceğiz. Bu gösterimi aklınızda tutmanız gerekiyor. Şimdi bunları bir araya getirdiğimizde XL ve XC aynı düzlemde olduğu için gördüğünüz gibi birbiriyle ilgili matematiksel işlem yapabiliriz. Birbirinden çıkartabiliriz. Burada bu şekilde vektörel bir çıkartma ya da toplama yaptığımızda bir dik üçgen oluşur. Dolayısıyla Pisagor denklemini burada uygulayabiliriz. XL eksi XC, burada XL'nin XC'den büyük olduğunu düşünürsek, XL XC'den büyükse yukarıya doğru bir ok elde edeceğiz. Dolayısıyla üçgenden yazarsak bu durumu, tanjant için karşı kenar bölü komşu kenardı. Burada elde ettiğimiz tanjant teta değeri bize faz farkı açısını verir. Yani şurası XL eksi XC değeriydi. Burası R büyüklüğüydü. XL eksi XC bölü R bize faz farkını verecektir ikisi arasındaki. Burada devrenin empedansı da dik üçgenden, şuraya dik üçgeni daha net şekilde çizeyim isterseniz. 90 derece. Buraya XL eksi XC demiştik. Burası R. Empedansımız da Z ile gösterilir ve ikisinin bileşkesini temsil eder. Tabi empedans akıma karşı gösterilen zorluk olduğu için aslında dirençtir ve birimi o yüzden ohm'dur. Burada Pisagor teoremini yazacak olursak 90 derecenin karşısındaki Z idi. Yani Z'nin karesi eşittir R'nin karesi artı buradaki kenarın karesi, yani XL eksi XC'nin karesi şeklinde denklemimizi elde edebiliriz.
Burada şimdi seri bağlı LRC devrelerine bir bakalım. Özellikleri ne? Onları tek tek inceleyelim. Burada her bir elemanı ayrı ayrı önce inceleyelim. Akım başlangıç fazı olarak aldığımızda, yani akımı şöyle x ekseni gibi düşünürsek, direnç için sadece şunu düşünelim. Direncin devreye kattığı etki ne? Ona bir bakalım şimdi. Gerilim vektörü, gerilimin faz vektörü ve akımın faz vektörü aynı fazdadırlar. Üst üste çakışıklar yani. Saatin ters yönünde dönüyorlardı hatırlayacak olursanız. Saf direnç boyunca gerilim bu durumda VR eşittir V maksimum çarpı sinüs omega t ile ifade edilir. Arada faz farkı olmadığı için parantezin içerisinde herhangi bir açı eklemiyoruz. Saf direnç boyunca akım da IR eşittir I maksimum çarpı sinüs omega t ile ifade edilir. Burada şimdi seri bağlı LRC devresinde sığalı kondansatöre bir bakalım. Onun özellikleri nasıl olacak? Burada sığalı kondansatör için grafikte I x eksenini gösteriyordu. V değeri yani gerilim 90 derece geride olur. Akımın faz vektöründen gerilimin faz vektörü 90 derece geridedir. 90 derece geride olduğu için faz farkını eksiyle ifade ederiz. Bu nedenle faz farkı eksi pi bölü 2'dir. Radyan cinsinden ifade ediyoruz yani. Burada saf sığalı kondansatör boyunca gerilim bu durumda VC eşittir V maksimum çarpı sinüs omega t eksi pi bölü 2. Şunu unutmayın, geride olduğu için eksi oldu. İleride olsaydı bu artı olacaktı. Bu durumda saf sığalı kondansatör boyunca akım da IC eşittir I maksimum çarpı sinüs omega t olur. Şimdi seri bağlı LRC devresinde saf indüktör için bu durumu inceleyelim. Saf indüktörümüzde yani bunda akım yine x ekseni boyunca yazdık. Bu kez gerilim akımdan, gerilimin faz vektörü akımın faz vektöründen 90 derece ileridedir. Dönüş yönü saat yönünün tersindeydi. 90 derece ileride olur. Bu nedenle faz farkını artı pi bölü 2 şeklinde ifade ederiz. Bu durumda saf indüktör boyunca gerilim VL eşittir V maksimum çarpı sinüs omega t artı pi bölü 2 şeklinde ifade edilir. Çünkü 90 derece öndedir. Saf indüktör boyunca akım da IL eşittir I maksimum çarpı sinüs omega t olur. Şimdi seri bağlı RLC devrelerinin özelliklerini bir inceleyelim. Hangi özellikleri var? Burada 3 tane durum söz konusu. Hatırlayacak olursanız faz vektörünü XL için yukarıyı gösteriyordu. XC aşağıya doğruydu. R de sağa doğru ifade ediliyordu. Burada XL ve XC'nin büyüklük durumuna göre seri bağlı RLC devresi farklı özellikler gösterir. Önce XL XC'ye eşitse Bunlar birbirini götüreceği için sadece geriye bize R direnci kalır. Dolayısıyla empedans sadece dirence eşit olur. Bu durumda devre saf dirençli devre özelliği gösterir. İndüktansın ve kapasitansın özelliklerini göstermez. Gerilimin için faz vektörü şeması da gerilim burada üst üste olacaktır. Bunlar birbirine eşitti, ters yönlüydü. Faz farkı açısı sıfırdır. Yani toplam gerilim faz vektörü akım faz vektörü ile çakışık durumdadır burada. Şimdi ikinci durumu inceleyelim. Onda nasıl olacak? Yani XL XC'den büyükse, bu durumda XL daha büyük olduğu için devre indüksiyon özelliği gösterir. Çünkü self için bu değer daha büyük. Devre bu durumda indüksiyon özelliği gösterecektir. Faz farkı açısı da saat yönünün tersinde olduğu için pozitif olur. Gerilim faz vektörü VT, akım faz vektörü I'den faz farkı açısı kadar öndedir. Bu faz farkının değeri ne kadarsa o kadar önde olacaktır. Burada direnç değeri R eşittir VR bölü I ile bulunurken indüktif reaktans VL bölü I ile, kapasitif reaktans da VC bölü I ile bulunur. Şimdi XC'nin XL'den daha büyük olduğu değere bakalım. O zaman nasıl olacak? Bu durumda XC XL'den büyükse devre XC'nin özelliklerini gösterir. Yani kapasitif özellik gösterecektir. Bu durumda aşağıya doğru, tabii vektör aşağıya doğru olacak. Yani saat yönünde bir kayma meydana geliyor. Dolayısıyla faz farkı negatif olur. Gerilim faz vektörü VT, akım faz vektörü I'den faz farkı açısı kadar geride olacaktır. Şimdi güç faktörü ne? Onu bir inceleyelim. Güç faktörüne birlikte bakalım. Saf indüktörü bu şekilde gösteriyorduk indüktörü devrede XL ile. Saf indüktörde güç bir çeyrekte dolarken, manyetik alanda enerji depolanırken diğer çeyrekte kaynağa enerji geri döner. Bu döngü sürekli devam eder. Yani bir çeyrekte dolar, manyetik alanda enerji depolanır. Öbür çeyrekte kaynağa geri döner. Diğer çeyrekte yine manyetik alanda depolanır. Bu döngü sürekli olarak devam eder. Ama burada enerjide herhangi bir kayıp söz konusu değildir. Dönüşüm vardır. Benzer şey saf kondansatörde de geçerli. Yine bir çeyrekte manyetik alanda enerji depolanırken öbür çeyrekte kaynağa geri dönecektir. Burada da yine enerji kaybından söz edemeyiz. Saf dirençte ise akım geçtiğinde ısıl enerjiye dönüşür. Yani enerjinin bir kısmını harcamış oluruz. Bu durumda dirençte tüketilen güce gerçek güç, yani aktif güç denir ve P real ile gösterilir. Burada I çarpı R ile ifade ederiz gerçek gücün formülünü.
VR'nin yerine de VT çarpı kosinüs fi yazarsak bu durumda gerçek güç IR çarpı VT çarpı kosinüs fi ile ifade edilecektir. Burada devreye verilen toplam güce de görünür güç denir. Şimdi biz devreye bir güç veriyoruz. Devrede bu tüketilen bir güç var. Bir kısmı da tüketilmez. Bu arada ikisinin birbirine oranına işte güç faktörü diyoruz. Yani gerçek gücün görünür güce oranı bize güç faktörünü verir. Onu da şurada görecek olursak bu da bize kosinüs fi değerini verecektir. Yani kosinüs fi ile bu durumu ifade edebiliriz. Eğer devreye verdiğimiz güç aktif güce eşit olursa bu durumda bu oran 1 çıkacaktır. 1 çıkması için de kosinüsün değerinin 1 çıkabilmesi için fi'nin 0 olması gerekir. Bu durumda aralarında herhangi bir faz farkı yoktur diyebiliriz. Şimdi örneğimize bakalım bu konuyla ilgili. Değeri 150 ohm olan saf direnç, öz indüktansı 0,2 Henry olan direnci ihmal edilmiş bobin ve saf sığalı kondansatör ile frekansı 500 bölü pi Hz olan elektrik potansiyel farkı 300 volt olan alternatif gerilim kaynağı birbirleriyle seri olarak bağlanmıştır. Bu bağlanma seri. Öz indüktans L yani 0,2 Henry, frekansımız 500 bölü pi ve potansiyel farkımız da 300 volt. Buna göre aşağıdakileri hesaplayın denmiş. Devredeki toplam empedansı 150 ohm yapacak kondansatörün sığası. Faz vektörünü hatırlayacak olursak XL yukarıya doğruydu, XC aşağıya doğruydu, R de bu tarafa doğruydu. Şimdi soruda bize R için 150 ohm verilmiş zaten. Burada vermişti R değerini. Bizden de empedansı 150 ohm istiyor. Yani Z için 150 ohm değerini istiyor. Bu durumda Z eşittir R olacaktır. Bunun tek yolu da XL'nin XC'ye eşit olabilmesidir. Yani XL eşittir XC olursa empedans 150 ohm olur. Bize kondansatörün sığasını sormuş. Bu durumda XC için 1 bölü 2 pi FC formülünü kullanıyorduk. Ancak soruda bize C için herhangi bir veri vermemiş. O yüzden buradan bulmamız mümkün değil. Ama XL için 2 pi F L değeri vardı. L değerini soruda verdiği için bunu kullanabiliriz. 2 pi'miz kalsın. F değerimiz vermişti soruda bize 500 bölü pi idi. 500 bölü pi çarpı L değerimiz 0,2.
Pi'ler birbirini götürecek. Bu durumda 0,4 çarpı 500 olur. O da 200 ohm'a karşılık gelir. Tabi XL XC'ye eşit olacağı için bu durumda XC de 200 ohm olacaktır. Buradan kondansatörün sığası için bir değer bulabiliriz. 1 bölü 2 pi FC eşittir 200 olmalı bu durumda. Değerleri yerine yazalım. 1 bölü 2 pi çarpı F değerimiz 500 bölü pi'di. Çarpı C bize sorduğu yani eşittir 200 olacak. Pi'ler birbirini götürür. İçler dışlar çarpımı yaparsak burada 200 1 bölü C diye ifade edelim bunu. 1 bölü C eşittir 200 çarpı 500 ile 2 çarptığımızda 1000 olacak. Yani 10 üzeri 3 olacak. Bu durumda C değeri ters çevirirsek 1 bölü 200 çarpı 10 üzeri 3 olur. Bunu da 1 bölü 2 çarpı 10 üzeri 5 diye ifade edelim. Yani 1 bölü 2 de 0,5 çarpı 10 üzeri şurası 5 olacaktır. Yukarı geçirdiğimizde eksi 5 olur. Bunu da 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 şeklinde ifade edebiliriz. Eksi 6 şeklinde ifade edebiliriz. Birimi de farad'tı. Bir diğer bizden istediği devredeki güç faktörü. Güç faktörünü kosinüs teta ile ifade ediyorduk. Burada gerilim ve akım arasındaki faz farkı sıfırdı. Çünkü R eşittir Z olduğu için gerilimle akım arasındaki faz farkı sıfır olmalı. Bunu sağlayan da o zaman teta için teta açısının sıfır olması gerekir. Bu durumda kosinüs teta eşittir 1 olacaktır. Yani bunun anlamı kullanılan güç verilen güce eşit olacaktır. Güç faktörünün değeri 1 olur. Empedans faz grafiğini çizelim denmiş. Burada empedans faz grafiğini çizmiştik zaten. XL, XC eşit olacağı için burada sadece R değeri kalır ve 150 ohmluk değeri elde etmiş oluruz. Diğeri devrenin akımı. I için V toplam bölü Z değerini, empedans değerini kullanabiliriz. Bu durumda 300 volttu. Z değerimiz de 150 idi empedansımız. Akım için o zaman 2 amper değerini elde etmiş oluruz. Gerçek güç ve görünür güç için değerleri sorulmuş beşincisinde. Şu 5, bu da dördüncüydü. Gerçek değer için I kare çarpı R ifadesini kullanabiliriz. Ya da işte görünür güç için de benzer ifadeyi kullanabiliriz. Çünkü güç çarpanı 1 olduğu için ikisi birbirine eşit olacak. İkisinden birini kullansak olur. Yani bu değer için de I toplam çarpı V toplam ifadesini kullanabiliriz. İkisinden de bulabilirsiniz. İ'yi 2 bulmuştuk. 2'nin karesi çarpı R değerimiz 150 idi. Dolayısıyla burası 600 watt çıkacaktır. İsterseniz diğerini de kontrol etmiş oluruz. I için 2 bulmuştuk. V'miz 300'dü. Buradan da 600 çıktığını görüyoruz. Zaten bu orandan da güç çarpanının 1 çıktığını buradan da bulabilirdik. Bugünkü konumuz bu kadar. Diğer konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.